Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz yirmi yedinci günde kaldık. Güneş, ay ve yıldızlar. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsü tecri li müstakarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre yörüngesinde akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Yasin suresi otuz sekizinci ayet. Hadis-i şerif ve manası: An Ebi Bürdete an Ebi kal ferafa'a ra'sehu ile semai ve kâne kethiren mimme yerfa'u ra'sehu ile semai fekal en nucumu emanetun lis-semai fe izâ zehebetin nucum etes-semâe mâ tu'ad. Ebu Bürde'nin babasından naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını gökyüzüne kaldırmış ki sıklıkla başını gökyüzüne doğru kaldırdı ve sonra da şöyle buyurmuştur. Yıldızlar gökyüzünün güvenceleridir. Yıldızlar gitti mi vaat edilen kıyamet gökyüzüne gelir. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten. Güneş ufukta kayboluyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan Ebu Zer'e güneş nereye gidiyor biliyor musun diye sordu. Ebu Zer sahabe kiramın en nazik tavrı ile Peygamber Efendimiz'e cevap verdi. Allah ve Resulü en iyisini bilir. Allah Resulü bazı zamanlar anlatımında başvurduğu temsili uslupla sözünü sürdürdü. Güneş Allah'ın arşı altında secde etmeye gidiyor. Elbette bu bütün varlıkların Allah'ın kudreti önünde saygıyla eğilip ona teslim olduklarını anlatmayı amaçlayan bir benzetmeydi. Aslında Peygamber Efendimiz bu sözüyle güneşe ve aya değil onları öylece yaratan Allah'a secde edin buyuran Kur'an'ın ayetini hatırlatıyordu. Çünkü cahiliye Araplarından bazıları güneşe ilahi bir kudret atfederek secde ediyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güneşin kendisi Allah'a secde ederken Rabbimizin hükmünü kayıtsız şartsız boyun eğerek bir yörüngede akıp giderken nasıl olur da bazı insanlar güneşe ve aya secde edebildiklerini sorgulamamızı istiyordu. Peygamberimiz Allah'ın kudretinin büyüklüğü karşısında insanı hayranlık ve hürmet hisleriyle yalnız ona tazim etmeye çağıran ilgi çekici bir anlatımını şöyle sürdürdü. Güneş secde ederek yoluna devam etmesinin kabul edilmesini ister. <clears throat> Güneşe izin verilir. Fakat güneşin Allah'ın arşı altında secdeye durmak için izin isteyip de kendisine izin verilmeyecek gün gelmek üzeredir. <coughs> O zaman güneşe geldiğin yere dön denilecektir. Güneş o zaman batıdan doğacaktır. Bu durum güneş bir yörüngeye göre hareket eder. Bu sonsuz izzet ve ilim sahibi Allah'ın takdir ettiği süreye kadardır. Ayetinin bir izahıdır.
Hissemize düşenler. Dünyayı, ayı, güneş sistemini, bu alem içinde var olan galaksileri ve bütün alemleri yaratan, yörüngeleri içinde kıyamete kadar döndürecek olan tek ve bir olan Allah-u Teala'dır. Kıyamet gününde güneş dürülüp vasfını kaybedecek, yıldızlar bir sönüp dökülecek, evrendeki düzen bozulacaktır. Güneş ve ay yaratılmış bir mahluk oldukları halde onlara ilahlık vasfı yüklemek ilmen ve aklen doğru değildir. Peygamber Efendimiz Rabbimizin izni ile fiziki alemle ilgili bilemeyeceğimiz nice değerli bilgileri bize haber vermiştir. Mümin zerreden küreye her şeye nazar hikmet ile bakar, tefekkür eder, bu alemin ve içindekilerin boş yere yaratılmadığını idrak eder. Evrendeki her şey Allah'ın kendileri için takdir ettiği görevi yaparak Allah'ı hamd ile tesbih eder.